Bu adam 7 saniyede sosyal medyayı ele geçirerek milyonlarca takipçi kazandı. Aykut Elmas. Aykut Elmas 1988 yılında Kütahya'da memur bir babanın ikinci çocuğu olarak dünyaya geldi. Küçük yaşlardan itibaren esprili kişiliğiyle çevresinde dikkat çeken biriydi. Sosyal medyanın hayatımıza girmesiyle birlikte bu yeteneğini daha geniş kitlelere ulaştırma fırsatı buldu. İlk adımlarını Vine platformunda attı. 7 saniyelik kısa videolarla günlük hayatın içinden komik anları abartılı bir şekilde arkadaşlarıyla canlandırıyor, izleyenleri güldürüyordu. Kısa sürede yüz binlerce takipçiye ulaşan Aykut Elmas, Türkiye'nin en popüler Vine fenomenlerinden biri haline geldi. 2016 yılında Vine kapandıktan kısa bir süre sonra arkadaşlarıyla Nasıl Yani adında bir sinema filmi çekti. Ancak beyaz perdede aynı başarıyı yakalayamadı. Mizahını Instagram, YouTube ve TikTok gibi platformlara taşıyarak daha da geniş kitleye ulaştı. Onu farklı kılan en önemli şey, gündelik hayatın sıradan görünen olaylarını eğlenceli bir bakış açısıyla sunması ve taklit yeteneğiydi. Türkiye'nin en çok tanınan sosyal medya ünlülerinden biri oldu. Sosyal medyanın sunduğu imkanları doğru değerlendiren Aykut Elmas, hiçbir prodüksiyon ekibi olmadan çektiği videolarla milyonların kalbinde ayrı bir yer edindi. Bir daha karşına çıkmayabilirim. Takip etmeyi unutma.